Herkese merhaba. Bugün aslında iki ayrı video çekiyor olacağım. Şimdi bir tanesi Artemis, güzel kızımızla çekiyor olacağız. Bir diğerini de Hermes'le çekiyor olacağız ama şimdi önceliğimiz Artemis. Bu videoda aslında bekle komutunu nasıl öğrettiğimizi anlatıyor olacağım. Ama ve lakin Artemis şu anda 12 aylık ve doğru düzgün bir itaat eğitimi başlamadı ve bunun için bekle noktasındaki komutu onu sıfır düşünün ve buna yönelik gerçekten hani bizim işlediğimiz süreci burada görüyor olacaksınız. Temel itaat mantığına yaklaşıyor olacağım. Hermes birer iş köpeği olarak yetiştirildi ve dolayısıyla Hermes rekabetçi itaate dayalı eğitimlerini tamamlayan bir köpeğimiz. Şimdi bu noktada Hermes'i dışarıya alacağım ama rekabetçi itaatle temel itaat arasındaki farkı bir sonraki videoda bahsediyor olacağım sizlere. Şimdi buradaki kısım, bak Hermes zaten her noktada <laughs> ne yapmamızı istediğini bilen bir arkadaşımız. Dolayısıyla Hermes, hey, come. Arti. Tamam. Artemis. Şimdi bekleyi çalıştırırken köpeğinize öncelikle aslında size tavsiye edeceğim bir nokta, zeminden farklı bir platform kullanın. Benim kullandığım genellikle platform bu. Çünkü köpeğin aslında yanlış pozisyonda nerede durması gerektiğini düzelttiğimiz bir kısımdır bu platformlar. Bu da sizin aslında köpeğinize öğreteceğiniz bekle mantığını çok daha net, hızlı ve kavramasına sebebiyet verir. Şimdi bu noktada Artemis'i gerçekten çok fazla bir itaat programı yok. Ama ve lakin tabii ki de itaat programlarına başlanıldı. Artık burada o kadar çok fazla köpek var ki. Şimdi Artemis'teki mantık şöyle düşünmek zorundasınız. Bir köpeğe bekleyi öğretmek biraz aslında zaman ve çalışma isteyen bir konudur. Çünkü şundan sebeptir. Siz köpeğinizi bir yere bırakacaksınız ve dolayısıyla köpeğiniz siz bekle komutunu verdiğinizde olduğu yerde kalıyor olması gerekir. Bunun içindir ki bütün çalışmalardaki pratik nokta aslında şurada başlar. Öncelikle uyaranların olmadığı ev ortamında, yani köpeğin bulunduğu alanda bekle komutunu öğretmeye başlayın. Bütün komutlar için bu geçerlidir aslında. Bundan sonra artık köpeğinizin gerçekten bekle mantığını kavradığını anladıktan sonra yavaş yavaş köpeğinizi çalıştıracağınız ortamları değiştirebilirsiniz. Öncelikle evin bir odası olabilir veya evin içerisi. Sonrası kapı önü, sonrası artık dış etkenlerin, yani sosyal yaşantının bulunduğu ortamlara çalışmalarınızı taşımak zorundasınız. Şimdi geldiğimiz kısım şöyle. Yavru da olsa, yetişkin de olsa köpeğiniz Aslında birçok köpeğin food drive'ı, yani mamaya karşı düşkünlüğü çok fazladır. Ve aslında bu eğitimler sırasında kullandığımız mamalar pozitif noktada pekiştireç olarak kullanırız. Arti. Hey. Yes. Bunun için artık köpeğinize bekleyi öğretirken yapmanız gereken en temel şey öncelikle tasmasını boynuna takıyor olun. Bunun sebebi şu: dikkati dağılıp eğitim çalışmasını bozabilecek noktalara geliyor olabilir ve bununla ilgili aslında tasma tanıtımı ve tasma basıncının ne olduğunu köpeğinize öğretin diye ayrı bir video çekmiştim. Öncelikle tabii ki bu süreçler. Sonrasında artık bu itaat çalışmaları. Şimdi bak, olan konu şu. Bekle diyeceğim ve mantığını anlayın istiyorum. Bir yerden sonra dağılacaktır. <laughs> Dağılacaktır diyorum ama dağılmıyormuş falan. Şimdi bu noktada Artemis'in bak hiçbir şekilde ho ho Arti. Evet bak bir yerden sonra ho ho Arti bile desem aslında pozisyonunu bozmuyor olması gerekir. Bundan sebeptir ki bekle önemli bir çalışma sürecidir ve dolayısıyla aslında birçok noktada kafeye veya restorana gittiğinizde köpeğinizin burada ne yapması gerekir? Oturması veyahut yatıp bekliyor olması gerekir. Şimdi bu noktada Arti'yi tekrardan pozisyonuna alıyorum. Artemis. Bak. İlk nokta köpeklerinize sesli komutları doğru şekilde nasıl öğreteceğinize dair bir video çekmiştim. Onu da alta açıklama kısmına paylaşıyor olurum linkini. Şimdi olan kısım şu. Öncelikle sesli komut, sonra fiziki işaret, sonrasında doğrulama ve ödüllendirme. Artemis bekle. Bak tasma hafif bak. Bozacaktır. Aa, burada kullanacağınız düzeltme aa, bak bekleyi bilmediğini buradan çok net anlayın istiyorum. Dolayısıyla her mesleki mantığını görüyor olacaksınız. Bekle. Aa, bak. Aa, evet. Sakın köpeğinize eğitmeye başladığınızda kızmayın. Ve eğitiminizi her zaman en üst noktada, köpeğinizin bildiği en iyi komutta bitirmeye özen gösterin. Artemis. Evet. Hop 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 hop. Evet. Bak. Arti. Bekle. Bak. Yes. Bak. Ah, bekle. Bak. Ah, ah. Evet. Bozacaksın tabii ki de. Bilmiyorsun çünkü. Devam. Evet Artemis. Bak. Tasmasını henüz bırakmıyorum. Uzaklaşmıyorum. Bu bebek adımıyla olan bir şeydir. 1, 2, 3 adım gidersiniz. Sonrasında doğru yaptığını bildirirsiniz köpeğinize. Köpeğiniz de gerçekten ne istediğinizi çok daha net anlıyor olacak. Bekle. Bak. Yes. Geldim. Bekle.
Yanında farklı eylemler içerisinde bulunun. Evet. Bekle. Bak. Evet. Evet Artemis'e. Bekle. Hop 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 hop. Evet. Bravo. Bekle. Art. Bekle. Bak. Yes. Evet. Düşürdün mü ağzından? Art. Hop. Oturmayı veya farklı komutları çalıştırmıyorum. Sadece bekleyi çalıştırıyorum ve dolayısıyla neyi çalıştırıyorsanız o komutu mutlaka verin. Yani otur, bekle yapmayın. Bunun daha sonrasında aslında riskli kısmını anlatıyor olacağım. Artık bekle. Yes. Bravo. Aferin sana. Art bekle. Bekle. Bak. Evet. Yavaş yavaş eylemlerimi arttırıp mesafeyi açacağım. Bekle. Bak. Evet. Bekle. Bak. Eylemi bozacağını anladığınız anda düzeltirseniz çok daha net olur köpeğin zihninde. Bekle. Evet. Aferin benim kızıma. Aferin Artemis'e. Bekle. Bak aldım. Evet. Bir sonraki mantık, artık tasmayı yavaş yavaş bırakacağım ve mesafe ve zaman açmaya başlayacağım. Artemis bekle. Bak. Evet. Az önceki eylemi bozayım mı bozmayayım mıydı? Şimdi bak. Bekle. Evet. Tamam. Bravo sana. Evet. Hadi. Bekle. Evet. Bekle. Bak. Bekle. Evet. Aferin sana. Köpeğinizin komutu ve gerçekten ondan ne istediğini farkına varacaksınız. Şunu hiçbir zaman yapmayın. Artemis bilmiyor ve gerçekten yaşının hiçbir önemi yok. Bebek adımlarıyla başlamak zorundayım. Yani bu 1, 2, 3 adım ki ona bakarak sonrasında yavaş yavaş komutun ne olduğunu anlamaya başladıktan sonra platform veya farklı bir yer fark etmez. Her yerde köpeğinizi çalıştırıyor olmak zorundasınız. Arti. Bekle. Bak. Açmaya başlıyorum. Daha da açtım.
Aa, aferin sana. Hadi. Artık hop. Hop. Bekle. Bekle. Evet. Bravo sana. Bravo sana. Köpeğiniz nerede bozuluyorsa o mesafede kalın. Demektir ki daha fazla çalıştırıyor olmak zorundasınız köpeğinizi. Bekle. Bak yavaş yavaş ekliyorum. Açıyorum kendimi. Evet. Bekle. Bak açıyorum. Evet. Daha arkamı dönmeye hazır değil. Çünkü şu göz kontağı bende ve gerçekten onu düzeltip düzeltmeyeceğimi anlamaya çalışıyor. Göz kontağını kaybedip direkt dümdüz ilerlersem çok fazla odaklanmayı bırakın, pozisyonunu bozma ihtimali çok daha yüksektir. Örneklendireyim, yapar mı yapmaz mı bilmiyorum şu anda ama artık bekle. Bak döndüm. Gidiyorum. Açıyorum mesafemi. Bakıyorum. Evet, komutu anlamaya başlamış. Evet. Evet. Bravo. Bekle. Yine gidiyorum. Mesafemi açıyorum. Dönüyorum. Farklı eylemlerde bulunun. Bunların her biri aslında birer senaryodur. Köpeğiniz olduğu yerde bekleyi algılarken farklı eylemlerde bulunacaksınızdır. Çünkü yeri geldiğinde markete gireceksiniz. Yeri geldiğinde atıyorum bir kafeye girip elinizde bir şeyler taşıyor oluyor olacaksınız. Evet. Aferin sana. Bravo Artemis'e. Aferin kızıma. Oh, son kez. Bekle. Biraz daha bu sefer mesafeyi açacağım. Bakayım nerede bozulacak mı bozulmayacak mı? Gidiyorum. Evet. Evet. Bravo sana. Evet. Bravo sana. Aferin sana. Artık serbest. Pis, pis, pis. Bak. Devam ve terminal işaretlerine kadar bilmiyor. Sadece bunu göstermek için bekleyi nasıl öğrettiğimizi, zamanla buna nasıl süre, nasıl farklı etkenler eklediğimizi algılayın diye söylüyorum. Artemis, aferin sana. Hey, Artemis, serbest. Pis, pis, pis. Aferin kızıma. Bravo. Bekleyi çalıştırırken, bekle bu arada kritik bir komuttur. Çünkü birçok noktada aslında köpeğinizin hayatınız boyunca kırmızı ışıkta bile duruyorsanız oturup beklemesi gerekir. Bunun içindir ki temel itaat dediğiniz kavramları bütün köpeklere hangi ırk hangi cins olursa olsun önemi yok. Net bir şekilde öğretiyor olmak zorundasınız. Ve bu çalışma ortamı sadece evin içerisi veya evinizin bahçesi değil.
Her yere zamanla bu çalışmalarınızı devam ettiriyor olun lütfen. Ve sonrasındaki kısımda benim için aslında rekabetçi itaate Hermes'i biraz daha dahil ediyor olacağım. Göreceksiniz ama mantık aslında şu. Genellikle birçok insanlar şunu yapar. Otur, bekle, devam. Sonrasında mesafeyi açar. Yanıma, evet gel bakalım buraya. Köpekler zihinlerinde şunu çok net algılayan canlılardır. Komutların bile bir sırasının olduğunu farkında varırlar. Köpeğinizi şaşırtmak zorundasınız. Yani direkt oturtup bekle demeyin. Çünkü ve oturttunuz, beklettiniz. Sonrasında mesafeyi açtığınız zaman gel diyorsunuz. Köpek şunu öğreniyor. Bu herif bana otur dedi, bekle diyecek. Artık gel geliyor. Ve gelin geleceğini bildiği için, gel komutunun sahibi tarafından kullanılacağını bildiği için pozisyonunu bozmakta çok daha böyle istek duyuyor. Yani bunun için yapmanız gereken en temel şey, bekle komutunu öğretiyorsanız uzaklaştıktan sonra yanınıza çağırmayın. Beklenin mantığını şöyle düşünmek zorundasınız. Çocuklarınız vardır. Alışverişe gittiniz, çocuklarınızı bir yere oturtturdunuz ve dediniz ki çocuklar bekleyin. Ben işimi halledip geleceğim. Ne yapıyorsunuz? Gideriz, işimizi hallederiz. Çocukların orada beklemesini isteriz ve çocuklara biz geliyor oluruz. Beklenin mantığını böyle oluşturun köpeğinizde. Dolayısıyla bekle komutundan sonra direkt gel komutunu çok fazla kullanmayın. Bu köpeğinizin beklemeye alıştırdığınız bu çalışmalarda çok daha etkili olmasının önüne geçecektir. Bekle her zaman köpek komutunu alır. Ne olursa olsun bekliyor olması gerekir ve ben gidip köpeği almak zorundayım. Bekle ile ilgili aklınıza takılan bir şey olursa YouTube'dan yorumlara da yazabilirsiniz. Instagram'dan da bize ulaşıyor olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.